Evet arkadaşlar, şu anda Gölyaka'ya doğru gidiyoruz. Akyazı Gölyaka arası müthiş bir kar yağma olayı var. Gördüğünüz gibi yeşil ağaçlarımız beyaza doğru bürünüyor. Güzel yurdumdan kar manzaraları. Sakarya, Düzce, Bolu ciddi bir şekilde şu anda bahar karı ile karşı karşıya. Evet, gördüğünüz gibi arabamızın camı kar kapatıyor. Evet, kaptanım pür dikkat, yola hakim. Bu kardeşime de direksiyon tutmak yakışıyor arkadaşlar. Ama bu araç küçük geliyor, onu söyleyeyim. Buna 40 ayak olması gerekiyor. Tır olması lazım. İnşallah ileride hep beraber görürüz dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Ne diyorsun? Minik kuş.
Cenab-ı Hak hakkımızda hayırlısını nasip etsin. Yapacak bir şey yok. Olanla yetinmeye çalışıyoruz. Şükürler olsun.
Evet, mevcut olanla diyor yetinmeye çalışıyoruz diyor. Nasipse o bizi bulur diyor güzel insan.
Aynen.
Evet. Çiftçilerimizin yalnız zor bir yılı olacak. 2025 yılı. Hayırlı günler.